Tarihin altın kuralı. Bir devlette din devleti olgusu varsa din çürür, devlet çöker. Roma bile böyle çöktü. Roma'da aklın ve bilimin ürettiği bir hukuk düzeni vardı. Roma hukuku o kadar önemlidir ki bugün bile çağdaş hukukun temeli Roma hukukudur. Roma gelişti gitti. Çok büyük bir imparatorluk haline geldi. Sezar döneminde, ki Sezar dönemi İsa'nın geldiği yüzyıldan önceki dönemdir. Suriye, Mısır ve birçok ülke Roma'ya alındı. Güçlü bir devletti Roma. Hristiyanlık ortaya çıkınca onu önlemeye çalıştılar falan. Önlemeye çalışmaları da dine verdikleri önemden falan değil. Hristiyanlıkta söylenen devlete asker vermeyin ve vergi vermeyin anlayışı. Bir de karışıklık çıkarıyorlar diye bir süre Hristiyanları ezdi. Sonra zaman geçti, Hristiyanlar çoğaldı. Miladi İsa'dan sonraki 334 yılında Roma önce Hristiyanlığı serbest bıraktı. 380'de de devletin dini yaptı. O serbest bırakan Konstantin, İstanbul'u kuran adam. Burada Bizans diye bir kasaba vardı. O yüzden birileri sonradan Bizans dediler. Hayır, Roma İmparatoru başından sonuna. Böylece devletin yönetimi bir süre sonra din adamlarının eline geçti. Din adamlarının eline geçince de devlet çökmeye başladı. 1000 yıldan fazla özellikle Batı Roma ülkeleri karanlıkta yaşadılar. Avrupa'ya. Karanlıkta ve karanlıkçılıkta yaşadılar. Korkunç bir dönemdir o dönem. Yani söz gelimi hastalıklar yayılıyor. Eskiden olsa pagan döneminin bilgileriyle tedavi yapan bir takım insanlar, bilhassa kadınlar var. O yasaklandı. Tek tedavi duadır diye. Otlarla tedavi yap kadınlar, içinize şeytan girmiş diye, cadı diye önce işkenceyle şeytanı çıkardılar.
Cadı diye yıkıyor. Cadı diye yaktılar.
Yani ruhunu kurtardılar kendilerine göre. Sonra da bedenlerini yaktılar. 1517'de Martin Luther diye bir adam çıktı. Papalığa karşı isyanını haykırdı. Büyük kilisenin önüne de protesto eden bildirisini astı. Böylece Batı'da aydınlanma başladı. Ama aynı dönemde, aynı yıl bizde, yani Osmanlı'da ise karanlık geldi. Karanlığı getiren de Büyük Mareşal Yavuz Sultan Selim. Mareşal mı? Doğru. Peki bu adam Sünni mi? Hayır. Umurunda da değildir. Ama ele geçirdiği Mısır, Mısır'ın yanında Hicaz, sadece bugünkü Mısır değil. O bölgedeki Arapların işine gelsin diye onları sevindirmek, kendisini sevmelerini sağlamak için. Bir de Şah İsmail'in Aleviliğine karşı set olsun diye halkını dönüştürmek için getirdiği 2000 diyorlar tarihçiler. Az çok ama alim diye getirdi ve bir süre sonra da bu felaket tamamlandı. Sultan Süleyman zamanında artık Osmanlı bir din devleti. Sultan Selim zamanında daha olmamıştı. Mesela Sultan Selim'in bir Şeyhülislam'ı vardı, Zembilli Ali Efendi. O diyor ki, sultanım bu yaptığınız şer-i şerife mügayirdir. Efendi diyor, bu devlet işi. Sen din işlerine karış. Ama oğlu her yaptığı işi Ebu Suud'a sordu. Oğlunu öldürürken bile ondan fetva aldı. Torunlarını öldürürken ondan fetva aldı.
Nasıl bir din bu?
İşte nasıl bir din dediniz ya, din de bozulmaya başladı. Arkasından fetvalar, Aleviler kafirdir, öldürülmeli. Şiiler rafizidir, onlarla savaşılmalı. Hatta Ebu Suud diyor ki, kafirle savaşıp ölenlerden, şehit olanlardan daha şereflisi bu rafizi Şiilerle savaşırken ölenler. Yunus Emre'yi sevenler kafirdir, öldürülmeli. Hallacı Mansur'u övenler kafirdir, öldürülmeli.
O.
Öldürüldü.
Öldürdü. Enel hak.
Fetvada kalmadı yani. Bir adam, hayır bir zihniyet, bir tek adamda olmaz ama Sultan Süleyman o kadar ona bağlı ki diyor ki ben ölünce kefenimin üstüne Efendi Hazretlerinin fetvalarını koyun ki öteki tarafta hesap vereyim. Nasıl bir şey hale gelmiş? Böylece sonraki yüzyılda, yani 17. yüzyılda Mizan adlı kitabı yazan Katip Çelebi gibi çok aydınlık bir kafadır o. Bu tarz bir şey olunca İbni Haldun'un dediği gibi devlet çökmeye başladı. Çöküş başladı. Sonra Batı aydınlandı. Batı'da aydınlanma sonunda sanayi devrimini getirdi. Sanayi devriminin getirdiği güç, mesela İngilizler üzerinde güneş batmayan imparatorluğu kuracak kadar güçlenirken Osmanlı daralmaya, küçülmeye başladı. Ömrünü, hayatını, dirliğini büyük devletlerin arasındaki denge politikalarına bağımlı bir ülke haline geldi. Sonra bir takım çabalar oldu, olmadı değil yani kurtarmak için ama bu arada 2. Mahmud'un yaptığı çok kötü işler yanında çok da iyi bir iş vardır. Harbiye'yi ve doktor yetiştirmek için bir okul kurdu. O okulda Fransızca ders veriliyor. Yabancı dilde eğitime karşıyım. Ama o çok doğru bir iş oldu. Böylece oradan yetişen doktorlar, onlar gibi olmaya çalışan insanlar Fransızca öğrendi. Fransızca öğrenince Batı'nın Batı'yı aydınlatan kaynaklarını okudu. Onlardan biri ATATÜRK. En çok okuyan da oydu.
Evet.
Daha Çanakkale Savaşı gecelerinde bile Madame Colin'den istediği kitaplar arasında Çalı Kuşu'nu Sakarya Savaşı gecesinde okuyor.
Ya, evet. Çalı kuşu falan da o sıra okumuş. Evet, evet, evet,
O da ilginç. Orada 24 kitap var. O kitaplar içinde neler var? Bir kısmını yeniden oku. Orkun yazılarını mesela.
evet.
O zaman Orhun kitabeleri deniliyor.
Hmm.
Onu, İslam tarihini Ahmet Naim'in, Lenin'in Emperyalizm Teorisi kitabını, Jean-Jacques Rousseau'yu, Montesquieu'yu ve Savaş Geceleri.
Evet,
Sonra da 3997 kitabı ders kitabı gibi okuduğunu biliyoruz. İşte arka yüksekte görünen başımın tacı, o kitaplara koydum.
evet, evet, evet.
Ya bu arada da söyleyeyim, bütün yurttaşlarımıza, dinleyenlere salık veriyorum. Anıtkabir'e gittiklerinde orada armağanlar satılan bir yer var. Orada bu 24 kitap ucuz satılıyor. 3997 kitap ama kapakları ve içindeki ATATÜRK'ün çizdiği ya da kenarına yazı yazdığı sayfalar bir kısmı, hepsi de değil.
Kısımlar. Evet, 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 evet.
Çok okuyan bir insan. Çok okuyor ve ATATÜRK önce kendisi aydınlanıyor. Aydınlanmayı yaşıyor. Bu arada Türk tarihini okuyor. Derinliklerine nüfuz ediyor ve böylece eşine zor rastlanır bir kimlik, bir kişilik ortaya çıkıyor. Mustafa Kemal Ve çevresinde derhal bir parlak bir lider olarak beliriyor. Netice bütün bu gerçeği bilen kişi olarak önce tabii Kurtuluş Savaşı da tamamen bilime dayalı. Akla ve bilime dayalı.
Evet.
Kolay da değildir yani. Bu arada karşıdaki düşman da kimse küçümsemesin.
Evet.
Yunanlar korkak, hayır hiç korkak falan değil.
Evet.
Savaşıyorlar. Hatta geliyorlar Polatlı'ya kadar nasıl geldi bu adam?
Evet.
Geliyorlar. İsmet Paşa'nın başkomutan olduğu Batı Cephesi savaşlarından birisi olan Eskişehir-Kütahya savaşlarında da Türk ordusunu firar edecek kadar eziyorlar. ATATÜRK dönüyor, toparlıyor. Hep bilim. Ve sonra da Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirdikten sonra da önemli gördüğüm Kuruluş Savaşı. Onu gerçekleştiriyor. Birinci konu bu devletin temeline Türk ulusu bilincini, bir ulus bilinci, bir de bilim bilinci. Asla vazgeçilmeyecek, vazgeçilmemesi gereken Atatürk'ün düşüncesindeki temel kavramlar bu. Dolayısıyla devlet bilimle yönetilmelidir diyerek laikliği getiriyor. Din ayrı, devlet ayrı. Bunu getiriyor. Ben ATATÜRK İslam düşmanı değildir diyorum.
Evet.
Atatürk'ün Müslüman olup olmadığı kimseyi ilgilendirmez. Ama asla İslam düşmanlığı yapmamıştır. Tam tersine İslam'ı da çürüten anlayışı ortadan kaldırdı. Sonradan geri getirildi ama ayrıca da ATATÜRK yanındaki bütün ağartıcılar, devrimciler de Türkçüdürler ve toplumcudurlar ve bilimcidirler. O Türkçülük başka bir tür. Ve o Türkçülükte esas olan Türklüğü benimseme duygusudur. En önemli kurumu dil kurumunun başına bir Agop Dilaçar'ı getirmiş.
Evet.
Agop Dilaçar Türk müdür? Evet, Türktür.
Evet.
Ama o Ermeni. Soyu Ermeni. Dolayısıyla Türk devriminin esasları nedir? ATATÜRK hep Türk devrimi dedi. Sonradan Atatürk'ten sonra ilke ve inkılapların bekçiliği o sapmadır. Bekçilik ne? Devrimcilik bir yöntemdir. Altı oktan biri inkılapçılık diyoruz.
Evet.
O devrimcilik demek saklamak, korumak değil.
Devrimci.
Korumak, koruyoruz. Neyi koruyorsun? 8 devrimi kardeşim. O 8 devrimi birçoğu zaten benimsendi gitti. Şapka artık şapka.
Evet.
Şapka devrimi bile çok önemli. Neden?
Evet.
Ben 1990 yılında Sovyetler Birliği'ne gidince gördüm. Sovyetler Birliği'nde Türkistan şehrinde çoğu Kazak, biraz Özbek ve diğer Türk halklarından var. Hepsinin başında ben Kazağım, ben Kırgızım, ben şuyum buyum diyen şapkalar yapmış Sovyetler Birliği.
Evet. Evet.
Şapkadan ayırıyor daha. Türkiye'de ne vardı? İşte ben Bektaşiyim, ben Kadiriyim, ben Arnavudum, bu kadar başka başka.
Evet.
Bir anda şapka kanunu önemsiz zannediyorlar. Hayır. Hepiniz Türksünüz.
Evet.
Dolayısıyla ben Arnavudum diye o keçe külahı başına koyma. Bırak onu.
Evet.
Ya ATATÜRK bunu sağladı. Ulus bilinci olmayan bir halka ulus bilinci verdi.
Evet.
Ve 10. yıl marşının de okunduğu o nutkunda ne mutlu Türk'üm diyene diye haykırdığı zaman halk onun sesine ses verdi. Benimsendi. Kökeni ne olursa olsun Atatürk'ün Türk kavramının ne olduğu anlaşıldı ve biz hepimiz Türk kavramında buluştuk. Daha önce Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam diye çok güzel bir kitap vardır. Osmanlı'nın son dönemi.
Bizim bu insanlarımız ne biliyor diye. Çavuşa diyor ki sen sus diyor. Çünkü onun okuma yazması var. Gerisine soruyorlar. Biz Türk'üz değil mi? Yok efendim estağfurullah, biz Osmanlıyız. Türk, senin Türk dediğin başka anılarında da var. Türk dediğin yukarılarda yaşar. Alevilere Türk diyorlar ya. Ya biz Osmanlıyız. Din bahsi de böyle. Siz hangi dindensiniz diye soruyor. İslamiyet diyenler çıkıyor içinden. Peygamber kim? Enver Paşa diyenler çoğunlukta. Muhammed diyenlere soruyor ne zaman yaşadı? Şimdi Suriye'de yaşıyor diyorlar. Din bilgisi de bu.